Kalibrasyon bir ölçümler dizisidir. Belli koşullar altında doğru olduğu daha önce tespit edilmiş bir standart veya sistemi kullanarak başka test ve ölçüm aletlerinin doğruluğunun ölçülmesi ve varsa sapmalarının belirlenmesi faaliyetidir. Kalibrasyon, bir ölçüm aracının aynı düzeyde veya bir üst düzeyde başka bir araçla genelde laboratuvar ortamında karşılaştırılması ve sonuçlarının dokümante edilmesi çalışmalarıdır. Kalibrasyon çalışmaları ile yapılan bütün ölçümlerin doğruluğu güvence altına alınmakta, ürün kalitesi istenilen düzeye çıkarılmakta, üretim sırasında ortaya çıkabilecek farklılıklar giderilmekte ve ürünlerin rakip firma ürünleriyle uyumlu olması sağlanmış olmaktadır. Kalibrasyon hizmetleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.